Evet. E, şimdiki defterimizde ise <clears throat> Mart'ın dokuzu itibariyle başlayan ve Haziran yirmi birinde biten bir kursu göreceğiz. Mart dokuzda başladı. Şurada da gördüğünüz gibi. yirmi bir Haziran'da bitecek. Burada normalleşmenin başladığı sekiz Haziran'dan sonra kurs devam etmiş. Farklılık burada. Diğer videodan farklı olarak bunun nasıl yapılacağını hızlıca gösterelim. Gene defterimizi aldık. Malumunuz şuraya tarihleri yazıyorduk bizim defterimizde. sıfır dokuz sıfır üçte iki bin yirmide bu arkadaşın kursu başlamış. on sıfır üç, on bir sıfır üç. Ne zamana kadar yazdık bunu? on iki sıfır üç, on üç sıfır üç. on üç sıfır üçte artık on dördü itibariyle kurslar tatile girdi malumunuz. Pandemi başladı. Buradan itibaren artık bu arkadaşın dersini yapamadı. Biz burayı normal akışta dolduracağız. Konularımızı burada dolduracağız. Peki sonrasında ne yapacağız? Sonrasında temiz bir sayfaya geçirelim şurada. Bu arkadaşımız şuradan itibaren ne zamana kadar? on dördünden yani e, mesaiye başlayan on altı Mart'tan itibaren şöyle yazsın. on altı sıfır üç iki bin yirmi, hatta normalleşmenin olacağı sekiz Haziran'a kadar, sekiz Haziran'da bulayım ben hemen takvimden. sekiz Haziran'a kadar şuradaki zaman dilimine kadar sıfır sekiz sıfır altı iki bin yirmi tarihine kadar olan zamanı şöyle yazsın. Covid on dokuz pandemisi nedeniyle ders yapılamadı. Bunu bu şekilde yazsın. Geldik buraya. Artık sekiz Haziran'dan sonra şuradan itibaren şöyle bir düzenleme yapacağız. Şimdi buradan itibaren bu arkadaşın özel bir durumu var. Diğer kurstan farklı olarak durumu şu: yirmi birine kadar normal akışta dersi devam ediyor. Bu arkadaş sekiz ile yirmi biri arasında normal takvimde yer alan derslerini yazacak. Buraya normal akıştaki konular neyse sıfır sekiz sıfır altı iki bin yirmi tarihi itibariyle şuradaki normal dersin konusu neyse konu konu ne zamana kadar? yirmi bir sıfır altıya kadar, yani kursun son gününe kadar konuyu aynen yazacak. Normal akıştaki konusu kaçar saatse defterine yazacak. yirmi birinden sonra ne yapacak? İşte bu bizim aldığımız karar gereği şöyle yapacak. İlk önce şunun bir hesabını yapalım. Hesabını yap. Evet. Ee, hesabı şu şekilde yapacağız. Şu bölümde dersini bu arkadaşımız yapmıştı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Mart'tan on iki günü var. on iki gün. Mart ayından. Kendisi de bu şekilde kendi kursunuzu hesaplayın. Geldik Nisan ayına. Nisan ayındakileri de hesaplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir günde Nisan ayından var.
Şimdi Mayıs'a geçelim. Mayıs için de bir hesap yapalım. Tatil günlerini saymıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi gün Mayıs ayından çıktı. Ve son olarak Haziran'ın normalleşmeye kadar olanını sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş günde burada var. beş günde Haziran'dan var. Şimdi toplayalım bunları. Bu arkadaşımızın ne kadar telafisinin çıkacağını buradan ortaya çıkaracağız. on iki gün Mart ayından vardı. yirmi bir gün Nisan'dan var. on yedi gün Mayıs'tan, beş günde Haziran'dan. elli beş gün şu anda telafi günü. Diyelim ki her gün dörder saat ya da ikişer saat, artık oradaki size göre değişir. Her gün dörder saat dersi olmuş olsun. Bu arkadaş iki yüz yirmi saat telafi yapması gerekiyor. Ama bakanlığımızın aldığı karar gereği iki yüz yirminin beşte birini telafi yapacağı için bölü beş diyoruz ve kırk dört saati. kırk dört saat telafisinin ortaya çıktı. kırk dört saat telafinin olduğu ortaya çıktı. kırk dört saat, bakın burayı unutmayalım. Peki günde dört saat ise bölü dörtten kaç gün telafi yapacak? on bir gün. on bir gün telafi yazacak. Şuradan itibaren başlıyoruz. Artık bunun yirmi bir sıfır altıda kursu bitmişti. Yani şuradaki diyelim ki yirmi bir sıfır altı pazara geliyor da pazartesine geldiğinde farz edebiliriz. yirmi iki sıfır altıdan itibaren telafileri yazmaya başlayacak. yirmi iki sıfır altı telafinin birinci günü. Konuya telafi yazın. yirmi üç sıfır altı, yirmi dört sıfır altı, yirmi beş sıfır altı, yirmi altı sıfır altı, beş gün oldu. Devam ediyor defteri. yirmi yedi sıfır altı, yirmi sekiz sıfır altı, yirmi dokuz sıfır altı, otuz sıfır altı. Haziran bitti. Temmuz'a geçtik. bir sıfır yedi on gün oldu. Ve sonda iki sıfır yedi yani iki Temmuz itibariyle telafisinin son gününü bitirmiş oldu. Telafilerini buraya yazıyor. Ne işleyecekse konularını yazıyor. Aynı şekilde e-yaygından da girişlerini yapıyor ve bitiriyor. Unutmayın bu arkadaşın şurada da gördüğü gibi iki yüz yirmi saat şeyi çıkmıştı, telafisi çıktı. beşte birden biz bunu ayarladık. dört, kırk dört güne düşür, kırk dört saate düşürdük. Ve bunun da telafi günlerini on bir gününü hesaplayıp bu deftere bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Sizler de kurslarınızı bu şekilde doldurun. Unutmamanız gereken en önemli konu, özet geçmek gerekirse, siz sekiz Haziran itibariyle normal sürece girdiniz. sekiz Haziran'dan sonra kursunuz var ise, sekiz Haziran'dan sonra kursunuz var ise onları normal yazıyorsunuz. sekiz Haziran'la on dört Mart arasındaki telafi günlerinizin beşte birini yazıyorsunuz. Bunu da yazarken yirmi bir Haziran'a kadar normal konunuzu yazdınız. Bitti. Artık telafinizi yazmanız gerekiyordu. Telafinizi de buradan itibaren yirmi iki Haziran'dan itibaren yazıp defterinizi teslim ediyorsunuz. Kurs işlemlerinizi bitiriyoruz böylelikle. Hepinize hayırlı günler.